Otobüste tutunurken hala zorlanıyor musunuz? Otobüste ayakta dururken tutunma eylemi esnasında karşıdaki direği dik tutuyorsak, bedenimizi sabit tutma amacıyla çekmeye yönelik direnme, öncelikli olarak sırt olmak üzere çeşitli kas gruplarıyla, itmeye yönelik direnme ise göğüs, triceps ve çeşitli diğer kas gruplarıyla ilişkilidir. Söz konusu durumda bedenimizi itmeye çalıştığımız eylem, kaslarımızı çalıştırma prensibine benzer olarak chest press egzersizine, bedenimizi çekmeye çalıştığımız eylem ise one arm barbell row egzersizine benzerlik göstermektedir. Söz konusu egzersizleri tekrarlayarak ya da bahsettiğimiz kas gruplarını ayrıca çalıştırarak bedeninizi sabit tutmaya çalışırken zorlanan kaslarınızı güçlendirebilirsiniz. Tebrikler! Bu sefer evinize kesin olarak sağ salim dönebilirsiniz.